Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşimle çok popüler olan bir video çekeceğiz. Makyaj videosu. Eşim bana makyaj yapacak. Ee, daha önceden beni yaparken çok fazla izlediği için eminim ben yapacağına. Ama bakalım. Yani bazı malzemeleri sadece bilmiyor. Diğerlerini biliyor. Başlayalım. Göreceğiz nasıl olacağını.
Ben hiçbir şeyin garantisini vermiyorum. Hiçbir şeyden de emin değilim. Yani silmeyecek büyük ihtimal. iki üç gün falan taşır, o kadar güzel bir makyaj yapacağım. Bunu neden sıkıyoruz biliyor musun? Makyaj daha iyi tutsun diye.
Ama nemlendirici makyaj gibi.
Şimdi bunu sürdük. Ee, bundan sonra şey sürmemiz lazım.
Ne?
Ee, taban. Ne oluyor?
Taban?
Yani fırçayla bir şey fır, fırçayla bir şey sürmem lazım benim şu an.
Pasta mı yapıyorsun? Taban.
Bunlar aynı renk.
Fondöten.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bundaki renkle bundaki renk aynı olduğuna göre bu beraber kullanılıyor.
Ay gözümü çıkartacaksın. Yavaş.
Bana bu kadar müdahale yaparsan ben
Ama gözümü mü çıkartacaksın?
gidip sağda solda makyaj yaptırınca onlara hiç böyle yapmıyorum o zaman.
Onlar yüzüme vurmuyor çünkü ama.
Şöyle yap, şöyle. Ya şöyle yapsana.
Evet.
Şey var mı?
Ne?
Kapatıcı. Hangisi? Şu mu?
Evet.
Nereye kapatacağız? Dur dur göz biliyorum bunu, şaka yaptım ben. <laughs> YouTube'da bütün makyaj yapanlara diss atıyorum buradan. Bak görün.
Saçmalama. Daha dur, daha bir fondöten bir kapatıcı sürdüm.
Tamam yeter.
Aha.
Ben makyajla sadelikten yanayım. Açık kalmış öyle.
<laughs> Ya.
Bir...
O, o en son.
Bu ne?
O allık.
Bu çok az.
<laughs> Çok az.
Şey yok mu böyle bir şey sürüyoruz göze?
Bak orada üç tane var. Far paleti.
Bunlar.
Evet bak o.
Yani not kullanıyorum. Genelde makyaj ürünleri.
<laughs> Not mu?
Yani aslına bakarsanız hanımefendi bu sizin renginiz. Bir gözünü aç. Bak.
Şimdi bunu da gözünü çıkartmazsam bu video biter.
Hı. <laughs> Çok korkuyorum. Ne kadar gülmemem lazım. Hayır.
Benim resim dersi çok iyiydi biliyor musun?
<laughs> Ya, benim resim, resim kağıdı mı?
Dur bir saniye. Gülme. Ne olur bak her şey çok kötü gidiyor şu an.
<laughs>
Bak başlangıcı çok kötü yaptım, her şey çok kötü gidiyor.
Ne yaptın?
Bir dakika, bir şey yok, düzelteceğim ben onu.
Ne durumda?
Çok güzel.
Şu an gözümü bok ettim.
Yok yok çok güzel.
Aynaya bakamaz mıyım?
Hayır. Aynaya bakarsan şu an her şeyden vazgeçersin.
Gözümün altı kapkara.
<clears throat> Gözün üstü de kapkara şu an. Hiç merak etme, her şey yoluna girecek.
Önce bir temizle o zaman hayatım. Temizle ki ondan sonra temize sürersin. Bak keçeli kalem gibi düşün. Elini hiç kıpırdatma bence.
Tamam, ben rimele geçmek istiyorum. Bu e, benim için bu kadar.
Evet, gözüme oynayacaksın. Gözüme gözüme böyle sokuyorsun.
Bir şey gözüne gel, yok yok gelmedi, gelmedi gözüne ya. Ne gelecek gözüne? Bakabilir miyim? Evet. Tam istediğim gibi oldu.
Ahmet gözümün altı neden değil?
Aşkım gözüne gelmiyor ki. Gözünü böyle fışt yapıyorum ben.
Tamam yeter o kadar.
Dur dur. Bu çok önemli ama.
Gözüme girdi bir şeyler.
Tamam, bu da tamam.
Nereden devam etmek istiyorsun?
Kaş. Kaş bizim için çok önemli.
Çok çıkartma, çok çıkartma.
Tamam dur bir boyayayım önce. Şimdi benim e, sevgili karım birazcık e, fazla sarı olduğu için çok belli olmuyor. Şimdi onu belirginleştireceğiz ve makyaja renk katacağız.
Ne yapıyorsun acaba ya?
Çok güzel oluyor. Her şey çok güzel.
Böyle bir kaş boyama mı var? Yana yatırıyorsun kaşlarımı.
Yeni moda bu.
Tamam.
Yok bir şey yok, devam et.
<laughs> Hayır. Hayır ya.
Küçücük.
Hayır.
Bak.
Makyaj temizleme pamuğundan.
Bak en bak asidik olduğu için çok güzel temizliyor.
Hayır. Ahmet makyaj temizleme pamuğundan.
Birazcık bundan yapalım.
Neden <laughs> hepsini karıştırıyorsun?
İşin güzelliği burada.
Highlighter.
Tamam işte bundan yapacağız. Işıltı katacağız yüzüne.
Önce bir fon şey mi sürsek? Allık mı?
Allık sonra süreceğiz. O kırmızı yanakları görecek.
O elindeki allık mısın?
Tamam bu değil. Bununla bir hareket yapacağız.
Ahmet ben highlighter oraya mı sürüyorum?
Bilmiyorum ki. Nereye sürüyorum?
Hayır.
Şimdi şey süreceğiz. Allık. Ben çok allık taraftar değilim. Sevmiyorum.
Hı.
Sevmiyorum. Az süreceğim o yüzden.
Tamam.
Çünkü kırmızı kırmızı ne öyle? Bir daha şeye girsene. Çok güzel gidiyorsun tamam. Ben böyle güldüğün yerleri yaptım ki diğer taraflar daha ön plana çıksın.
Hmm.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beğeneceksin ha. Kötü değil. Göz şeyi dışında kötü değil. Karışmaz mısın?
Ama o mat değil. Bunlar mat.
Ben mat istemiyorum. Bak bu gözünle büyük uyum sağlayacak. Ciddi manada.
<laughs> Ahmet o çok koyu bir ruj. Ben onu neden getirdim ya?
Bak. Bak bir şey söyleyeceğim.
Bak ben onu kontür yapmak için kullanıyorum. Onun rengi çok güzel.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bak ben gözlerine öyle bir makyaj yaptım ki bununla tamamlayacağız.
Şunlardan bir bak, bu da onun aynı renk neredeyse.
Yok yok olmaz, bırak, ben istediğimi yap.
Tamam önce o zaman bir yumuşatıcı şey sür de dudaklarım biraz, hayır dudaklarım biraz şey yapsın.
Be- beni kandırmıyorsun değil mi?
Ay çek ya.
Dudaklarına biraz dolgu yaptım.
<laughs>
Bak bir şey söyleyeceğim.
Kim bilir ne yaptın?
Yap bakayım, yap bir, yap bir. Yap bir ya. Bakayım. Ciddi manada güzel oldu. Sadece şurada ufak bir rutuş yapmam lazım. Ne oldu ya? Bir bakayım bir saniye uzaktan.
Bitti mi? Başka bir şey yok mu?
Dudaklarım biraz büyük. Yani buna bir şey diyemem. Bir bakayım.
Tamam.
Ben şöyle seni bir ayarlayayım, ondan sonra baksan.
Tamam.
Tamam mı? Biraz olabildiğince yüzünü kapatırsak güzel gelir belki. Şimdi sana bir tane ayna ayarlayacağım.
Bir dakika dur, bir kameraya bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu cinnet de geçirebilir. Bana küfür falan da edebilir şu an.
Sinirlerim bozuldu. Hadi.
Fıtı fıtı fıtı.
Ya of.
Dur bir dakika, tamam tamam açıyorum. üç, iki, bir.
Kendimi görmüyorum ki. <gasps> Ahmet o Bırak şunu.
Güzel, güzel. Dur dur bekle bekle, güzel.
<laughs>
Vallahi güzel.
Saçmalama. Ahmet gözümün üstüne ne yaptı?
Makyaj.
Kaşıma ne yaptın?
Wax.
Oha. Ama benim kaşım bu kadar koyu mu?
Daha güzel bir.
Dudaklarıma bak. E gene çok kötü değil bak cidden. Ben daha kötü bekliyordum değil.
Değil değil mi? Bakayım.
Yani eyeliner saymazsak <laughs> şurada bir dalgalanmayı falan.
Ya eyeliner çekemedim ya. Bak bir, bir tek eyeliner'da sıkıntı var şu an. Bir de ruj sürmede.
Dudaklara bak. Ya tamam çok kötü değil. Ben daha kötü bekliyordum da. Yani gene idare edebilir.
Şimdi bu videodan benim yaptığım çıkarım şu. Kadınlara gerçekten saygım çok büyüktü. Şu an daha da büyük. Çünkü bu makyaj yapma işi o kadar kolay değilmiş.
Evet.
Göze, göze bir şeyler kaçabilir.
Öyle hemen çıkış değil.
Yani dudaklarım bu tarafta olabilir.
O zaman ben hazırlanırken artık hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi yap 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 diye sıkıştırma beni. Bak gördün ne kadar zor yapılıyor.
Ay, ama sen, sen kaç senedir makyaj...
Hayır canım, ben çok makyaj yapan bir insan değilim.
Ama yapıyorsun şimdi.
Ya evet ama çok sık yapmıyorum.
Tamam.
Benim de el alışkanlığım yok.
Şöyle düşün, şöyle düşün. Yine yaptığın için yani bir şekilde benim gibi burada bir saat boyunca uğraşma gibi olmayacak. Ama yine de hızlı çıkman gayet tercihimdir yani.
Bana makyaj sürsen rengine baksana.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, yorumlarda makyajımı ne kadar beğendiğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, kanalı takip ederseniz, abone olursanız, zili açarsanız, beğene tıklarsanız, yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Değil mi?
Evet.
Ondan sonracığım.
Kanalın yönetimini Ahmet'e bıraktım ben.
Şimdi kanalın e, menajeri benim. E, asıl başrol başrol e, Gökçe Hanımcığım.
Artık günümüzü bekliyorum.
E, ama ben menajerim. Kanalı ben idare ediyorum. Her şey benim üstümde. Bütün hesaplar falan. Vallahi billahi bu YouTube hesabını uçuracağım. Ya yapma da. İşe gideceğim ben. İşe gideceğim aşkım.
Tamam çıkartırız.
İşe gideceğim ben. Bu arada makyajları temizlerken daha çok e, dilinize, e, parmağınızı değdirip e, sürerseniz daha kolay çıkar.
<laughs>
Çünkü tükürük en büyük e, asittir ve çok temiz çıkartır.
Tamam hadi yeter. <laughs> Yeter.
Tamam hadi bitir, kapat.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Umarım genişleyen bir ailemiz olur. Büyürüz ve güzel güzel videolar çekeriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de Toşko'yu getirsene.
Bu halimde görürse hayvan beni korkacak.
Dur ben getireyim.
Anneciğim beni gördün mü? Hayvan bana bakmıyor bile. Gel anneciğim. Bana bak. Anneciğim.
Nasıl, çok güzel olmuş değil mi Morfin?
Ay şok oldu hayvan. Bak kafasını çeviriyor.
Morfin? Annen çok güzel olmuş değil mi? Baksana ne güzel olmuş.
Anneciğim.
Abo.
Anneciğim bana bir bakar mısın? Bir çek elini. Bana bir bak.
Aa, İnanmıyorum, kafasını çeviriyor.
Morfin kadından anlamıyor.
Annem benim. Hadi hoşça kalın de. Hoşça kalın. Oh güzel oğlum benim.